Niğde'nin güneydoğu kısımlarındayız. Adana'ya doğru Çamardı falan. Çamardı. Çamardı'ndayız şu anda. 2 gece kamp yapacağız burada. 2 gece 3 gün. Bu süreç içerisinde sizlere en iyi görüntüleri verebilmek için elimden geleni yapacağım. Tabii ki gene sabah erken kalkıp yaban hayatı fotoğraflayacağız. Kuş fotoğraflayacağız. Tepelerde dağ keçileri var. Onları fotoğraflamaya çalışacağız. Fotokapan tabii ki de kuracağım gene. Bu seferki fotokapanımız birazcık farklı olacak. Burada kapsamlı geniş bir çalışma yapmayı düşünüyorum. 2 veya 3 fotokapan, 2 veya 3 fotokapanımı buraya bağlayacağım. Ve 4-5 ay süreyle burada bırakacağım onları. Sonrasında kontrol bayağı heyecanlı olacak. Bulunduğum bölgede dağ keçisi, vaşak, kurt, yaban domuzu, yaban tavşanı, tilki, çakal, çizgili sırtlan. Onun haricinde sakallı akbaba, kara akbaba, kel akbaba, kınalı keklik, ur keklik gibi türler var. Nadiren de ayı da görülebiliyor ama ayı bu tarafta çok yok. Daha çok Batı Toroslar'da var. <laughs> Biz şu an Doğu Toroslar'dayız. Şimdi önce bir kamp alanına yerleşelim. Eşyalarımızı bir indirelim. Ardından bir drone kaldırayım. Sonrasında da bir etrafı bir keşfe çıkarız hep beraber. Şimdi eşyalarımı bir yerleştireyim. Üst taraflara çıkmayı düşünüyorum. Üst tarafta bir hayvan patikası bulabilirsem oradan devam edeceğim. Bir kemik, bir iz arayacağım. Yanımda 3 tane fotokapan var. Fotokapanlarımın birisi güneş panelli. Yani uzun süre doğada kalabilir.
Sim kartla aynı zamanda ama telefon çekmeyen yerlerde görüntü yollayamıyor size. Burada da çoğu yerde telefon çekmiyor. Milli parklarda çalışan bir abi vardı geride. Dedi ki bana, ben burada birkaç kez foto kapanı çaldırdığımız oldu dedi. Zaten onlar da buraya foto kapanlar kuruyor. Milli park çalışanları yaban hayatını gözlemek için. Foto kapanları bir iki kez çaldırmış. Yani ben de bu durumla karşılaşmak istemiyorum. Çünkü Nevşehir'den geliyorum buraya. Yani foto kapanları böyle kontrole geldikten sonra bulamazsak iyi olmaz yani. O yüzden iyi gizlemem lazım. Hem insanların fark edemeyeceği hem de hayvanların fark edemeyeceği bir yere kurmam lazım. Arkamdan görüyorsunuz yukarıya doğru bir yol gidiyor. Belki de görmüyorsunuz, bilmiyorum. Yoluma devam ediyorum şimdi. GPS'li bir tane akıllı saatim var. Kaybolmaya karşı. Başlangıç noktanızı gösteriyor size. Güzel bir şey. Zaten rotayı takip ederek gittiğim için sorun yok. Yemek yapılacakmış. O yüzden hızlıca foto kapanlarımı kurup inmek istiyorum. Böyle bir yerdeyim. Şuradan yol gidiyor. Düz bir şekilde bir de yukarıya doğru gidiyor. Ve yukarıya doğru gidene gidiyorum buradan. Bir kerteriz almam lazım. Önümde bu devrilmiş ağaçın önündeyken yukarıya doğru gidiyorum. Sol tarafa sapıyorum. Hayvanların oluşturduğu patikayı takip ederek böyle bir yere geldim. Artık burada bir devam yolu göremiyorum. Düz gideceğim. Zaten hayvanların oluşturduğu rotalardan ilerlediğim için insanların yürüyüş rotalarından farklı burası. Gördüğünüz gibi şu aradan yol devam ediyor. Buranın verimli olacağını düşünüyorum. Buralara kuracağım. Dağ keçileri bu kadar inmez. Dağ keçileri için daha yükseklere kurmak lazım ama vaşak, kurt, domuz için buralar gerçekten ideal yerler. Yer genellikle taş olduğu için izler çok belli olmuyor. Zaten fark etmişsinizdir. Hep taş yerler, kaya. İzler o yüzden çok belli olmuyor dediğim gibi. Bulabildiğim kadar yapacağım artık. Foto kapanımı şu gördüğünüz devrilmiş kuru ağacın havaya doğru uzanan bir dalına bağladım. Taşa olmadı. Şu şekilde tam şu açıklığı görüyor.
Şu gördüğünüz araba kamp yaptığımız yer. Tırmanmaya başladığım yer. Böyle görüyorsunuz. Tırmana tırmana geldim ve daha yolum var. İkinci gündeyiz kampımızın. Dün akşam feci sağanak yağmur yağdı. O yüzden akşam hiç kayda giremedim. Kusura bakmayın ya, bütün ekipmanlar mahvolurdu. Ne drone uçurabildim ne biz dışarı çıkabildik. Çadır su geçirdi. İçerideki sünger sırılsıklam oldu. Yatamadık. Çok yağmur yağdı. Hiç görüntü alamadım, bir şey yapamadım. Bugün telafi etmeye çalışacağım inşallah. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Foto kapanımı alacağım. Yukarılarda işte göz ucuyla baktım, işte hayvanların geçiş rotalarını tahmin etmeye çalıştım. Şimdi oraya tırmanıp mesaj atan fotokapanımı, güneş panelli fotokapanımı bağlayacağım. Haydi o zaman yola çıkalım. Yol bitmiyor. Buraya tırmanmaya çalışıyorum. Buranın en üstünden de bir yer bulup koyacağım.
Evet arkadaşlar, fotokapan bağlayacağım yere geldim. Şuradaki kayaya bağlayacağım. Şöyle burayı çeksin diye, çok dik bir yamaç burası. Şuradan da az önce çok güzel bir yaban tavşanı gitti. Kayaya bağlayacağım, düz bir kaya. Burayı çeksin diye, çok güzel bir yer. Şöyle görüyorsunuz.